Dikkat, dikkat. Dikkat, ihanet ilacını açıklıyor.
Hoş geldin.
Eşinizden şüphe mi duyuyorsunuz? Yoksa sizi aldatıyor mu? Artık bu endişelere son. Hanımlar, yurt dışından ithal edilen ihanet ilacıyla artık içiniz daha rahat. Çapkınlığı ele veren ilaç çıktı. Yurt dışından bir eczacının ithal ettiği çapkınlık ilacı, ihaneti ve yalanları ortaya çıkararak eşini aldatanları ele veriyor.
Abla! Yanlış anladın karıcığım, bir şey mi ya? Yanlış anladın. Yapma ya. Çekme çekme kardeşim ya. Çekme.
Çapkınlığa son.
Şimdi hanımefendi biz bir duyum aldık sizin ithal ettiğiniz bir ilaç söz konusu ve bu çapkınlık ilacı.
Evet.
Nedir efendim bu ilaç?
Yurt dışına ilaç ithal etmeye gittiğim zaman çapkınlık ilacını öğrendim. Bunu Türkiye'ye getirdim. İstek üzerine satıyorum.
Yani nasıl istek üzerine bu ilaç yasal değil mi efendim? Kullanımı herhangi bir problemli falan mı?
Hayır efendim, gayet yasal.
Yurt dışında çok satılan bu ilacın çapkın kocalar üstünde hemen tesir ettiğini vurgulayan eczacı Lale Hanım, ilacın onay belgesini göstererek %100 ihaneti ortaya çıkardığını belirtti.
Nalet olsun istemiyorum ya. Kıyafet de değiştirmiyorum ya.
Cümle aleme rezil edeceğim seni.
Evet, yasal oldu.
AB normlarına uygun.
Şöyle bakalım efendim.
Bak, sağlık raporu.
Efendim şöyle bakalım. Güzel. Biz şimdi İngilizce tamam, biz size inanmak istiyoruz ama ilacı görmemiz mümkün mü efendim?
Tabii ki. Bir saniye. İlacımız şöyle tabletler halinde.
Şimdi bu ilaç nasıl bir ilaçtır? Neye yarar? Nasıl kullanılır?
Şimdi eşlerinden şüphelenen hanımlara satıyoruz bunu daha fazla. Yalan söylerse veyahut da eşine ihanet ederse bu ilacı aldıktan sonra hayır, kaşı gözü oynuyor.
Ne yapıyor efendim? Burnu falan mı?
Bir takım tikler oluşuyor.
Bu içen insan nasıl kaşı gözü oynar? Ne olur yani? Yani sinir sistemini mi bozuyor? Ne yapıyor?
Şimdi ben size bir tane hemen deneyeceğim.
Çok ilginç sevgili izleyenler.
Bunu yemeğine veya içeceklerine katabilirsiniz. Hiçbir şekilde koku ve renk değişmiyor. Katiyen anlaşılmıyor. Rahatlıkla verebiliyorlar.
Vallahi güzel.
Onu içtikten sonra da tikler başlıyor.
Yani garip bir durum. Doğru söylüyorsunuz. Ben inanmak istiyorum da. Şimdi yalnız bunu test edebileceğimiz ve görebileceğimiz bir deneme yapabilir miyiz efendim?
Tabii ki beyefendi, şimdi bir arkadaş gelecek. Eşinden şüpheleniyormuş.
Çok ilginç ya. Şimdi bakın.
Evet.
Sevgili izleyenler bakar mısınız? Yani ilaç ilk atıldığında bir kabarcık çıkartıyor.
Koku ve renk değişmedi.
Böyle bir Sandoz gibi kabarıyor ama şimdi maşallah tertemiz. Bir koku da yok.
Gördüğünüz gibi koku yok, renk yok.
Peki yani bu ilacı her kesim rahatlıkla alabilecek mi?
Tabii ki fiyatı da gayet uygun. Rahat rahat herkes alabilir. Bu arada ailelere de yardımcı olmuş oluyoruz.
Yani çok doğru.
Eşlerine ihanet eden erkekler biraz daha dikkatli olmak zorunda kalıyor.
Şimdi isteriz ki bu olayı bir vatandaşımızın üzerine deneyelim.
İlacı aldatıldığını düşünen hanımların aldığını ve eşleri üzerinde denedikten sonra kesin sonuca ulaştıklarını belirten eczacı Lale Hanım, eşinden şüphelenen ve ilacı almaya gelecek olan Aliye isimli bir hanımla dikkat ekibini buluşturdu.
Arkadaşım tavsiye etti. O tavsiye üzerine geldim.
Siz inandınız olaya biliyorum.
Aa, gözümle gördüm.
Arkadaşının tavsiyesiyle çapkınlık hapını almaya gelen Aliye Hanım, dikkat ekibi muhabirine eşinden şüphelendiğini ve bunu kanıtlamak için hapı deneyeceğini söyledi.
Arkadaşım tavsiye etti. Arkadaşım tavsiye etti. O da kullanmış, çok memnun kaldı. Ben de denemek istiyorum.
Herhangi bir şüpheniz falan mı var efendim?
Çok şüpheleniyorum. Yani bu şüpheyle yaşamaktansa böyle bir şeyi denemeyi tercih ediyorum.
Eşimden şüphe ediyorum.
Eminim çapkınlık yaptım.
Ne gibi şüpheleriniz var efendim? Bu kadar katı konuşuyorsunuz.
Valla her akşam geç geliyor diyorum. Üstü parfüm kokuyor. Parfüm koksun da kadın parfümü mü sürüyor bu adam arkadaşım? Yapmasınlar kardeşim. Bu örnek olsun. Ben tespit edeyim, göreyim, gözümüzle yaşayalım, birlikte tespit edelim. Hiç kimse çapkınlık yapamasın.
Sizin evinize bir gizli kamera kursak ve bunları kayda alsak müsaade eder misiniz efendim?
Tabii tabii olsun.
Dikkat ekibiyle işbirliği yapan Aliye Hanım evine konulacak gizli kamerayla eşinin hareketlerini takip etmeyi kabul etti.
Bunu
Anlayacağım kadarıyla şu düğmeye bastım mı tamam.
net, hayır tamam, hayır bakın net görebileceğiniz bir yere koyun. Burayı kapatmayın ama etrafını kamufle edin, bir çiçek falan yapın. Buraya da basın.
Eşinden şüphelenip evine kamera yerleştiren Aliye Hanım ilacı ilk gün eşine yemekle birlikte vererek neler olacağını görmek için ilk adımı atar. Birinci gün.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin ama yine geç geldin. Saatin kaç olduğundan farkında mısın?
Dünya kadar işimiz var. Ayrıca toplantımız var benim.
O ne o? Her gün her gün toplantı mı olurmuş? Arıyorum arıyorum yoksun. Her gün toplantıdayım. Bizi ihmal ediyorsun. Gecenin bir yarıları geliyorsun. Bu işin altından bir şey çıkacak mı? Bilmiyorum. Artık.
Ya sana hesap mı vereceğim ben ya? Karnım acıktı. Yemek hazırsa çıkar bir şeyler de yiyelim.
Bu saatte yemek mi olur? Biz yedik. Sana tepsiyle getirdim. Ver şunu.
Tamam getir bir şeyler.
Ya bak bu işin altından bir bit yeniği çıkarsa karışmam. Kadın madın beni aldatıyorsa yani bunun hesabını çok fena sorarım.
Allah Allah! Ya kadın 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 kadın, bu nereden uyduruyorsun bunları ya? Hadi yürü git bir iki lokma yemek yiyelim de burada iştahımı da kaçırma ya.
Bak hesabını sorarım ama bak fitil fitil çıkartırım burnundan senin bunları.
İkinci gün.
Saat kaç? Farkında mısın?
Kaç?
Gece yarısını geçti.
Çok işimiz var herhalde. Keyfimizden bu saate kadar kalmıyoruz dışarıda.
Her gece geç, her gece geç. Bunun sonu neye varacak bilmiyorum artık. Ben de şüphelenmeye başladım. Artık burama kadar geldi.
Ya Allah Allah! Bir gün geldiğimizde de sus, sus kadın sus ya.
Tik başladı.
Ya şuradan soğuk bir şey getir de içelim hadi ya.
Getireyim, iç iç ama ben bunun sonunda bir şeyler bulursam hesabını verirsin.
İkinci gün evine geç gelen iş adamı Ahmet Bey, eşinin kendisine çapkınlık ilacı verdiğinden habersiz ilacı içmeye devam eder.
Afiyet olsun. İşmiş anlamam. Yarın annemler burada, sen de buradasın.
Tamam tamam.
Aliye Hanım eşinin kendisine yalan söyleyip söylemediğini anlamak için her hareketini yakından izlemektedir. Üçüncü gün. Üçüncü gece evine geldiğinde her söylediği yalanda tik atar. Eşinden şüphelenen Aliye Hanım artık Ahmet'in kendisini aldattığını ve yalan söylediğini anlamıştır.
Oo, beyefendi evin yolunu da bulurmuş. Annemler geldiler, beklediler, beklediler, gittiler. Bu kadar da mı önemliydi? Annemlerden de önemli iş toplantısı mı vardı gene?
Yurt dışından misafirlerimiz geldi, toplantı yaptık.
Toplantıları bayanlarla mı yaptınız? Leş gibi bayan parfümü kokuyorsun.
İş toplantısı diyorum. İhracat bağlantılarının kolay olduğunu mu düşünüyorsun sen ya?
Hep öyle dersiniz. Leş gibi kadın parfümü kokuyorsun. Bak bunun altından bir şey çıkar. Vallahi boşarım seni. Ne bu eve girebilirsin, ne beni görebilirsin, ne çocukları görebilirsin. Bak siz erkekler hep böyle yapıyorsunuz. Altından bir şey çıkarsa sorarım sana. Rezil ederim cümle aleme seni. Bak burnundan fitil fitil gelir. Herkesin gözü önünde. Rezil ederim seni.
Bu kadar anlatıyorum, halen beni anlamamakta ısrar ediyorsun ya. Ben karımın üzerine gül koklayabilir miyim ya? Böyle bir şeyi nasıl düşünürsün? Benim çoluk çocuğum varken dışarıya çıkmamı, dışarıda vakit geçirmemi, oyalanmamı ay nasıl düşünebilirsin ya?
Aynaya baktın mı sen?
Gece gece ne aynası ya?
Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
Sana da.
Aliye Hanım dikkat ekibini arayıp tiklerin başladığını ve eşinin kendisine yalan söylediğini belirterek takip etmemizi ister.
Alo, Aydın Bey.
Efendim?
Ben Aliye.
Merhaba Aliye Hanım.
Evet, ilacı kocamda denedim.
Hı.
Söylediğiniz gibi tikler başladı. Ağzı yüzü bir yana kaymaya başladı.
Allah Allah. Yani
Ben artık eminim kocam beni aldatıyor.
siz öyle diyorsanız doğrudur. Biz takip edelim o zaman.
Evet. Kesinlikle eminim.
Siz merak etmeyin. Biz bir takip edelim. Gün içinde neler yapıyor, neler ediyor işte yani nelere gidiyor. Dediğiniz gerçek mi? Hakikaten ilaç işe yarıyor mu? Bakalım. Ona göre biz haberleşelim.
Tabii tabii. Ben de yardımcı olurum.
Siz merak etmeyin. Tamam, görüşmek üzere. Tamam oldu, haberleşiyoruz.
Oldu. Tamam.
Saygılar.
Bekliyorum. Görüşmek üzere.
İlacın sonucunu görmek için Ahmet Bey'in peşine düşen ekibimiz bir kadınla buluşan adamın ilginç görüntülerini çeker.
Otele geldiler abi. Bunların ne işi var burada? Bu adam gerçekten çapkınlık yapıyor herhalde. Eşini aldattığı kesinleşti şimdi. Evet, aynı kişi bak otele geldiler abi, görüyor musun?
Dördüncü gün. Dördüncü gün evine gelen Ahmet Bey, eşi Aliye Hanım'ın tepkisinden kurtulmak için iş toplantısını bahane ederek evden çıkar.
İnanmıyorum. Erkencisin.
Üstümü değişin hemen çıkacağım. Toplantım var.
Ne o süslenip püslenip çıkıp gidiyorsun? Kadınlarla mı toplantı yapıyorsun?
İş adamlarıyla yemeğimiz var.
Ne iş adamı yemeği? Ne? Arıyorum arıyorum cevap vermiyorsun telefonlarıma.
Ya iş adamlarıyla toplantım var diyorum. Sen bana inanmıyorsun ya. Ben sizin üzerinize gül koklayabilir miyim? Yuvamı bırakabilir miyim ben ya?
İş adamlarıyla toplantım var diyorsun. Giyiniyorsun, süsleniyorsun, püsleniyorsun, gidiyorsun. Bak yakalarsam çok fena yaparım.
Yavrum ne haber?
Bak bu işin altından bir şey çıkarsa cümle aleme rezil edeceğim seni.
Baba çiçeğim olmuş mu?
Çok güzel olmuş kızım. Aferin.
Artık sonuna geldi. Bıktım artık senden.
Ya böyle bir şeyi sürekli söyleye söyleye benim keyfimi de kaçırıyorsun ya. Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin ya? Ben çoluk çocuğumun üzerine nasıl gül koklayabilirim ya?
Ya toplantım var gidiyorsun. Giyinip süslenip çıkıp gidiyorsun. Daha telefona da cevap vermiyorsun. Gecenin bir yarısı kör karanlığı geliyorsun.
Nalet olsun istemiyorum ya. Kıyafet de değiştirmiyorum ya.
Ben sana yapacağımı biliyorum. Bir yakalayıp cümle aleme rezil edeceğim seni.
Evet sevgili izleyenler, şu anda bir gece önce otelde gördüğümüz çifti şu anda yemek yemek üzere herhalde ki bir restorana gelirken yakaladık ve takip ediyoruz. Evet, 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 doğru, doğru. Doğru, doğru. Evet, bunlar büyük ihtimalle Ercan abi. Evet, evet, aynı kişiler. Otelde gördüklerimizin aynısı. Şimdi yemeğe geldiler. Çaktırma abi, dikkat et. Çaktırma. Sen Aydın ben. Ablacığım biz şu anda eşinizi bir bayanla restoranda yemek yerken görüntüledik. Fakat tabii bir yakınıdır, bir arkadaşıdır, herhangi bir tanıdığıdır falan düşüncesi var ama belki de sizin şüpheleriniz de doğrudur. Yani şüphelendiğiniz konu da olabilir ama biz sizin görmenizi istiyoruz. Bir gelir misiniz restoranta? Evet. Tamam o zaman ben sizi bekliyorum. Gelin siz kendiniz karar verin. Tamam ablacığım, görüşürüz. Ablacığım hoş geldin.
Neredeler?
Bak abla bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak.
Ekibimizle buluşan Aliye Hanım, dikkat ekibinin eşinin başka bir kadınla birlikte görüntülerini izleyince çılgına
Emindim, emindim. Hatta bugün yemeğine ilaç bile koymadım. O kadar emindim.
Abla bu kadın herhangi bir iş arkadaşı olabilir mi?
döner.
Ah dayanamıyorum ben. Nasıl iş arkadaşı olsun? Böyle iş arkadaşı mı olur?
Eşinin çapkınlık yaptığı restorana giden Aliye Hanım çılgına dönmüştür. Restorana giren Aliye Hanım eşine ve kadına saldırır.
Abla!
Nasıl iş yemeği bu?
Yanlış anladın karıcığım, bir şey mi ya? Yanlış anladın. Yapma ya. Çekme çekme kardeşim ya. Çekme, çekme. Dur çekmeyin ya, beni rezil ediyorsunuz ya.
Haline bak. Rezil ettin.
Ya yanlış anladın beni ya.
Ablacığım bir saniye ya.
Çekin çekin görsün rezilliğini.
Abla tamam bir saniye dur ya, ne yapıyorsun ya? Ne oluyor ya Ahmet Bey?
Bak yüzüne gözüne. Beni aldatıyorsun.
Ahmet Bey siz çapkınlık ilacı içtiniz bak yakalandınız.
Yok öyle bir şey kardeşim ya.
Kardeşim
Kim söylüyor? Nereden uyduruyorsunuz bunları? Hepsini ilgilendiriyor ya.
görüntüler de var, kaydettik biz. Abla dursana, ne yapıyorsun? Abla dur ya.
Yapma karıcığım ya. Yok yanlış anladın ya.
Ya bir dakika ya.
Çekmeyin kardeşim, çekme.
Bak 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 suratının haline bak.
Ahmet Bey.
Ay şuraya bak.
Ahmet Bey.
Ay.
Karıcığım beni yanlış anladın.
Nasıl yanlış anlayacağım?
Ablacığım bir saniye dur abla ya.
Ya.
İlacı içirdim bu hale geldi bak. Hep konuştukça yalan söylüyorsun.
Abla ilaçtan mı bu?
İlaçtan tabii.
Abi ilaç bak.
İçmemek.
Bana ilaç mı içirdin?
Evet.
Biz seni kaç gündür takip ediyoruz Ahmet Bey. Bak yamuldun.
Yok bir şey.
Çapkınlık ilacı sayesinde aldatıldığını anlayan Aliye Hanım eşinin yalanlarına kanmayacağını belirterek bu iş burada bitti. Bana söylediğin yalanlar ve çapkınlığın ortaya çıktı. Mahkemede görüşeceğiz dedi.
Abi sen aynaya bakmıyor mu ya?
Bizi iyiydi. Artık sana inanmıyorum. Aldattın beni. Mahkemede görüşürüz.
Yok öyle.
Son.
Ya biz sen...
Karıcığım dur. Yanlış anladın.
Nasıl insan bunlar ya?
Dikkat! Dikkat!